Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin. Bir de gayrıl mağdubi aleyhim velezzalin diyor ya orayı bir uzat bakalım. Velezzalin diye uzatacağız. Gayril mağdubi devam et.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Dallin diye uzatıyoruz tamam mı? Bir de yap bakalım te- şeyini yap sıkıntı yok.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin. Evet. Şimdi sıra Poyraz'da bir Evuzu Besmele çekeceğiz. Poyraz. Ne okuyacağız şimdi? Fatiha mı? Sübhaneke. Elham'ı bir okuyalım bakalım Evuzu Besmele.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet. Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Sıratallezine en'amte aleyhim. Devam et bakalım.
Aleyhim vele gayrul mağdubi aleyhim aleyhim veleddallin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Amin. Evet. Şimdi Ömer Halis en önemlisi. Ömer Halis bir güzel bir ne okuyacağız Eûzü Besmele ile? Elham'ı okuyalım mı inşallah? Tamam mı? Sakin sakin yavaş yavaş kafanız da biraz küçük ya olsun. Ya girme. <laughs> Tamam şöyle okuyalım o zaman. Hadi bakalım. Ömer Halis. Eûzü Besmele ile Elham okuyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet maşallah.
Neydi?
Elham'ı, Elham okuyacağız.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin evet maşallah. Osman bir de bize namaz surelerinden Rabbena'yı okuyalım mı Eûzü Besmele ile?
Olur hocam.
Hadi bakalım.
Hocam Allahu Ekber'le mi başlıyoruz?
Eûzü Besmele çekelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş evet.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Evet bir de Elham'ı okuyalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Evet Allah razı olsun. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hafta içi dersimizi yapıyoruz. Cuma gününe ne yapıyoruz? Talim yapıyoruz. Yani hoparlörden kendi güvenimiz gelsin diye.
Hocam. Hocam.
Doğru mu?
Hocam.
Evet. Buyur Halis.
Kaç gün tatil?
İki gün inşallah. Tamam mı? Şimdi sen ne okuyacaktın?
Ahmet ile
Amentü ile Fatiha'yı. Bir tane Euzu Besmele güzelce bakayım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Maşallah.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. İhdinas sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Arif, ihdina sıratal mustakim. Ondan sonra sıratal lezine. Devam et bakalım. Aynı şekilde. İhdina sıratal mustakim.
İhdina sıratal sıratal mustakim.
İh. Sıratal lezine.
İhdina sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddallin.
Aferin, aferin.
Amin.
Amin. Şimdi ver bakalım Göktuğ da bize bir ha Amentü'yü de okuyalım tamam.
Ahmet'e Ahmet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve resulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun.
Bir daha dua okuyabilir miyim?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hep beraber kelime-i şehadet getirelim. Sen de talim yaptırarak. Hadi bakalım. Eşhedü de bakayım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Aferin. Bir de salavat getirelim hep beraber. Yapabilir miyiz Arif?
Ortaya koyalım.
Allahümme salli. Yok yok orada.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Muhammed'in Aferin.
Hocam ben getirebilir miyim?
Tamam daha sonra inşallah. Şimdi sıra şeye geçti. Bir neyi okuyacaktın? Ettehiyyatı okuyacağız. Bak namaz sureleri vacip olan surelerden biri. Önemli. Oku bakalım. Allahu Ekber'le okuyalım.
Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat.
Evet.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Ha, Tamam teşekkür ederim.
Amin.